Botman Türkiye'den hepinize selamlar arkadaşlar. Şu anda deniz botumuzu görüyorsunuz. Sizlere onun kullanımıyla ilgili birkaç şey anlatacağım. Şimdi şu gördüğünüz iğne bırakma tuşu. Evet, açıyor ve kapatıyor iğneyi. Bu GPS'li modelimiz olduğu için ev işaretleme şu home point basık tutuyorum. Evet, origin set, yani ev yenilendi dedi. Şimdi arkadaşlar götürüyorum. Yer işaretleyeceğim. Şöyle gösterelim gidişinde botumuzun. Evet. Şimdi yeri nasıl işaretliyoruz? Şu öncelikle yani 5 numara şu anda mesela kırmızı görünüyor 5'te. Şu save point tuşuna bir kere bastığımızda burayı kaydetmek istiyor musunuz? Evet, burayı kaydediyoruz. Gördüğünüz iki kere bastım. Eğer ben burayı silmek istiyorsam da şöyle basık tutuyorum aynı tuşa. Bu sefer de sildim. Şimdi burayı işaretleyelim arkadaşlar. İşaretledik. Bu kadar. Eve getirmek için gene şu navigation tuşuna basık tutuyoruz. Go back, yani geri dönüyorum dedi. Şimdi gördüğünüz gibi botumuz buraya geri dönecek. Şöyle size kumandadan da göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi botumuz geri geliyor. Evet, botumuz geri geldi. Şimdi şöyle yapalım. Göndermek istediğimiz konumun üzerine geleceğim. Şöyle tekrar göstereyim. 5 numarayı işaretlemiştik az önce. Göndermek için de arkadaşlar şuna bir kere bastığınızda şurada gördüğünüz gibi diyor ki ben gidince oltayı bırakayım mı bırakmayayım mı ve sonra da eve döneyim mi dönmeyeyim mi diyor. Bir seçenek açıldı bize. Şimdi hook release bastığımızda bu no'dan yes oldu. Yani demek oluyor ki ben gittiğimde oltayı bırakacağım ama eve geri dönmeyeceğim diyor. Ne? Evet, eve de geri dönsün isterseniz home point'e şurada gördünüz bir kere basıyorum, o da yes oldu. Bu ne demek oluyor? Yani ben gideceğim, oltayı bırakacağım, eve geri döneceğim demek oluyor. Ne yapıyoruz? Dediğim gibi bir kere bastıydık bu navigation tuşuna. Bir daha bastığımızda artık botumuz 5 numaraya gidiyor. Şimdi 5 numaraya gittikten sonra botumuz ne yapacak? İğneyi bırakacak ve kendi kendine geri gelecek. Sistemi bu. Şöyle gösterelim. Evet. Botumuz gidiyor konuma. Az önce işaretlediğimiz 5 numaraya doğru şöyle gösterelim.
Noktası noktasına da gidecektir. Bunu da göstermiş oldum bu şekilde. <clears throat> Bu aynı zamanda Vulcan model botlarımız için de geçerli. Onu da söyleyeyim, belirteyim. Şimdi arkadaşlar tekrardan gösteriyorum. Yani şöyle durdurayım. Şu tuşa bir kere bastığınızda ekran açılıyor. İkinciye bastığınızda gidiyor konuma. Durduruyorum. Gene aynı tuş. Basık tuttuğumda da eve geri geliyor. Bir de şunu söyleyeyim. Bu home point tuşuna şurada üstte M işareti var, siyah. Bir kere bastığımda fit olur. Metreler artar. Bu H işaretini eve dönüş görüyorsunuz. 64 metre. Aslında orijinali 21 metre. Yani 64 fit 21 metre. Öyle düşünün. Bu metrede kullanacaksınız. Şimdi ben eve döndürmek istiyorum botumu. Buna basık tutuyorum arkadaşlar. Navigation tuşuna basık tutuyorum ve go back. Evet, eve geri geliyor. Evet. Şimdi şöyle getireyim botu. Kalibrasyon ayarını da sizlere göstermek istiyorum. Dediğim gibi Vulcan botlarımızla aynılar. Menü tuşuna giriyorum. Bir daha basıyorum. Compass Calibration. Şimdi bu Compass yazan yere OK diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi botumuz kendini kalibre ediyor şu anda. Motorlarını ayarlıyor. Kendi etrafında dönüyor. İşlem bitince duracaktır. Ekranda da gördüğünüz gibi durdu botumuzda. Evet. Boatman Türkiye'den hepinize selamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.